Kekolar yine soygun yapmaya geldi. Şunlara bakın. Merak etme, gizli yerimiz var, bir şey olmaz. Evet, bir şey olmaz. Şunlara bakın. Her yeri arıyorlar. Umarım gizli yerimizi bulamazlar. Ne oluyor? Bunlar niye geldi? Çalınacak bir elmasınız var mı? Yoksa gideceğiz. Evet, bakkalda gizli geçitte bir sürü elmas var. Onları alabilirsiniz. Sen sussana bir. Şimdi bakkala gidiyoruz. Bilgi için sağ ol. Ne dedin sen? Ya ben ama doğruyu söyledim. Yalan söylemek kötü bir şey. Bakkaldaki gizli geçidi bulmaya gittiler. Durun ben gideyim arkalarından en iyisi. Şimdi bize gizli geçidin yerini söyleyeceksin. Ne oluyor ya, ben gizli geçit falan bilmiyorum. Bakkalda ne istiyorsanız alın, ben gidiyorum. Gizli geçit falan bilmiyorum ben. Ya bu gizli geçit nerede ki ya? Lan! Ne yaptın lan? Burada gizli geçit var. Girelim o zaman. Neler oluyor burada? Bu niye kaçıyor? Olamaz, gizli geçidi bulmuşlar galiba. Siz nasıl buldunuz burayı? Elmasları çalmayacaksınız değil mi? Yok, ödünç alacağız. Tabii ki de çalacağız. Olamaz. Şöyle yapalım. Benim elmasları almayın. Diğerlerinin elmaslarını alın. Olur mu böyle? Olur aslında. Güzel anlaşma. Tamam, öyle yapın. Bana elmaslarımı verin şimdi. En azından kendi elmaslarımı kurtardım arkadaşlar. Gidelim şimdi diğerlerinin yanına. Maalesef ki elmasları çaldılar ama bazılarını kurtardım bakın. Şimdi herkes elmaslarını versin. Şimdi herkes elmaslarını versin. Bunları başka bir yere saklayalım. Tamam, veriyoruz. Verin elmasları, ben de vereyim. Bayağı bir elmas çıktı. Bu nereden geldi? O sakladığınız elmasları bana verin şimdi. Ne oluyor, elmasları görmez değil mi? Eğer körse maalesef ki görür. Olamaz. Ha ha ha, gizli elmaslarınızı buldum. Ne kadar da sağlam gözlerin varmış senin. Ne yapacağız şimdi? Neyse ki birazını saklamıştım. Şimdi bunları seninle saklamaya gideceğiz. Tamamdır, geliyorum. Gel şimdi seninle bunları markete saklamaya gideceğiz. Gidelim markete. Şu elması da saklayayım da çalmasınlar. Ne alacaksınız? Her şey ben bir dolaptaki ekmeklerden alacağım da. Ben bir dolaba bakacağım şimdi, tamam mı? Dolaba gizli geçit yapacağım şimdi. Gel sen de. Açalım şunu. Bakmıyor değil mi? Çok güzel ekmeklerimiz vardır. Hadi sen kameraya falan bak, hırsız gelmesin. Kapatayım şunu, görmesin. Kıralım.
Arkadaşlar, şimdi buraya gizli geçit yaptım gördüğünüz gibi dolabın arkasına. Sandığı koyalım. Elmasları koyalım. Bir de buraya sahte blok koyalım. Arkadaşlar, bunun içinden geçilebiliyor gördüğünüz gibi. Kapatalım. Görmesin. Çok iyi iş çıkarttık ha. Sen ne aldın? Ellerim boş. Ben bir de havuç alacaktım. Havuç alayım. Ne kadar bu? Bir elmas. Hı. Dur, ben dolapta elmasımı düşürmüştüm de dolaptan bir elmas alıp geliyorum. Şu dolaba girelim. Elmas alayım şuradan bir tane. Al elmasını. Çok sağ olun bizi seçtiğiniz için. Bir şey değil. Bir dakika, hırsız var. Ne oldu? Birisi ekmek çalmış. Hem öyle mi olmuş? Şimdi ben polisi arayacağım. Polis geldi. Duyduğuma göre bir hırsızlık olmuş. Evet, hırsızlık oldu, bir ekmek aldı. Kameraya bakalım mı? Yok, bakmayalım. Ben bir şu dolaba bakayım. Dolapta bir şey yok. Dolabın içinden elmas çıktı. Ben bu elmaslara el koyuyorum. Hayır, gitme. Arkadaşlar, daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Görüşürüz.